Sevgili izleyiciler, iyi akşamlar. Bu akşam neden konuşacağız? Bu akşam sağlık alanındaki şiddet üzerinde duralım istiyorum. Hekime, doktora, sağlık personeline, hemşireye, hasta bakıcıya, kısacası sağlık hizmeti veren insanlara yönelik şiddet üzerinde biraz duralım istiyorum. Serde hekimlikte olunca doğal olarak bu programda bundan bahsetmeden geçmemek olmazdı diye düşündüm ve o yüzden de bu konuyu ayırdım. İşin tıbbi boyutları ile ilgili konuşacak değilim. İşin sağlıkta olup biten durumlarla ilişkili olarak meydana gelen şiddet olaylarında ve şiddet olgusunda arka planda neler var acaba diye biraz oraları irdelemeye çalışacağım. Bir şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şiddet olgusunun içinde bulunulan durumdan kaynaklanan, insanoğlunu şiddete yönelten bu genel durumlar ve sebepler sağlık alanında gördüğümüz şiddet içinde aynen geçerlidir. Futbol sahasında, bir apartman toplantısında, bir okul sırasında, bir trafik ışığında insanlar neden şiddete başvuruyorlar ise sağlık alanında gördüğümüz şiddet için de aynı şeyler geçerli bu anlamda baktığımızda. Bunun arka planında yatan sebeplere baktığımızda aynı şeyleri görebiliyoruz ama farklı yansımalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bireysel şiddet ile sağlık alanında karşılaştığımız bireysel şiddet arasında çok önemli bir farklılık var. İnsanın kültürel, davranışsal, psikolojik, sosyolojik ve inançsal olarak şiddetini ortaya çıkartmaya sebep olacak pek çok faktör bulunmaktadır. Örneğin birinin birine küfretmesi, yani hakaret etmesi, kültürel olarak aşağılaması, inançlarına kötü davranması, kötü muamele etmesi, fiziksel, psikolojik ya da sosyal şiddet uygulaması. Bütün bunların hepsi diğerinin bir başka kişinin şiddeti yaratmasına bir sebep olarak görünebiliyor. Oysa sağlıkta gördüğümüz şiddetse bireyin içinde bulunduğu durumda şiddeti doğuracak bir sebep olmamasına rağmen ve içinde bulunulan olumsuz koşulun düzelmesi için çaba harcayan kişiye karşı iyi niyetle, emekle, çabayla, özveriyle hareket eden sağlık çalışanına karşı uygulanan gerekçesiz bir şiddettir. Belki diyeceksiniz ki gerekçeli şiddet olur mu? Elbette olur. Gerekçeli şiddet olur.
Nedir o da? Öz savunma dediğimiz, yani kişinin kendisini zarar görmekten koruyacak olan şiddet, yani biri size yumruk atacaksa siz de ona karşılık verebilirsiniz. Bu gerekçeli şiddettir ve masum şiddet. Oysa sağlık alanında gördüğümüz şiddette ise bunun tam tersi bir durumla karşı karşıyayız. Örneğin bir hastasını tedavi etmeye çalışan bir hekim, hastası iyileşmedi, iyileşmesi uzun sürdü, daha kötüye gitti ya da öldü diye hasta ya da yakınları tarafından bu iyi niyetli, özverili çalışmasına rağmen, yani bir gerekçe olmaksızın şiddete maruz kalmaktadır. Zaten sağlık alanında, yani hekime ya da sağlık çalışanına yönelik şiddette toplumsal ve kurumsal tepkilerin bu kadar büyük olmasının sebebi de buydu. Tabloya baktığımız zaman bunun aslında genel olarak toplumsal şiddet olgusunun tüm alanlarda artmasının bir yansıması olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Kentleşme, şehirleşme oranınız kısa zamanda arttıkça toplumsal, sosyolojik, ekonomik, politik biçiminiz, yaşam tarzınız hızla değiştikçe toplum buna adapte olmaya çalışır. Bu adaptasyon sırasında da bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkar. Toplumsal rahatsızlıklar ortaya çıkar. Örneğin suç oranları artar. Örneğin şiddet artar. Örneğin fuhuş artar. Örneğin hırsızlık artar. Ekonomik suçlar artar vesaire vesaire vesaire. Bu toplumdaki bu hızlı değişim ve dönüşümde yaşanan sancılardır. Türkiye ise maalesef son 30 yıldan beri bu değişimleri çok hızlı yaşamaktadır. Pek çok ülkede bir yüzyıl boyunca yaşanabilecek değişimler Türkiye'de yaklaşık 20 yıllık bir süreye sığdırılmaya çalışılmaktadır ve bunun da sancıları yaşanmaktadır. Bir de bunun yanına siz Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyada yüzyıllardan beri şiddet ve savaş kültürünün içselleştirilmiş bir yaşam kültürü haline dönüştüğünü de hesaplarsanız, örneğin eğitimden aile bireyleri arasındaki ilişkilere kadar, sokaktan iş yeri ilişkilerine kadar tüm ilişki biçimlerinde şiddet hayatın olmazsa olmaz bir parçası olarak algılanıp içselleştirilip kanıksanmış ve kabullenilmişse eğer ve bunu bir de hızla değişen bir toplum içerisinde sancılarla hayata dönüştürüyorsanız, bunun yansıması da sağlık çalışanına yönelik şiddet olarak karşımıza çıkacaktır. Bunu etkileyen pek çok faktörü de ele aldığımızda tablo değişmektedir. Nedir bu faktörler diye baktığımız zaman? Bir kere günümüz Türkiye'sinde sağlık alanında son 10 yıllık süre içerisinde hem sosyal politikalarda hem de sağlık politikalarında reform adı altında pek çok değişiklik yapıldı. Bu değişikliklerin sonucunda sağlık hizmetleri alanı 10 yıl öncesine göre başka bir durum haline değişti ve dönüştü.
İşte sosyal güvenlik reformu, aile hekimliği kurumu, özel hastaneler, sağlık işletmelerinin tek çatı altında birleştirilmesi, hastane ayrımının ortadan kalkması, kurum ayrımının ortadan kalkması, herkesin istediği yerde sağlık hizmeti alabilmesi gibi pek çok değişiklik ortaya çıktı. Çoğu başarılı oldu ama bu arada sancılar da yaşanır hale geldi. Hem sağlık alanında çalışanların hem sağlık hizmeti alıcılarının 10 yıllık bu kadar hızlı değişim ve dönüşüm aşamasında kafalarının karıştığını görüyoruz. 10 yıl öncesinde herhangi bir sağlık kuruluşuna, bir devlet hastanesi, bir üniversite hastanesi ya da bir sigorta hastanesine giden bir hastanın neler yaşadığını hemen hepimiz biliyoruz. Öyle, özellikle belli bir yaş grubunun üstündeki insanımız eskiyi az çok hatırlıyordur. Eskinin o durumuyla beraber ortaya çıkan bir takım sağlık hizmeti alışkanlıklarının da tabloya eklendiğini hepimiz biliyoruz. Hastaların zor koşullarda sağlık hizmeti alması, ilaç alamaması, ilaçlara ulaşamaması, aradığı ilacı bulamaması, istediği tedavi olamaması, istediği yere sevk edilmemesi, istediği doktora muayene olamaması gibi pek çok sıkıntılar yaşanıyordu. Bunların tümü unutuldu ve Türkiye'de yürütülen sağlık hizmetlerinin bugün geldiği aşama sanki geçmişte yaşanmış o sıkıntılar yaşanmamış, Türkiye'deki sağlık hizmetleri mükemmel hale gelmiş gibi bir hava estirilmeye çalışılmaktadır. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ülkesinde mükemmel sağlık hizmeti diye bir şey yoktur. Sağlık hizmetlerinde ve hastalıklar söz konusu olduğunda onların tedavilerinde mükemmel %100 doğruluk diye bir şey söz konusu değildir. Oysa Türkiye'de maalesef Türk insanı bunu başka türlü algılamaya başladı. Sadece sağlık hizmeti alıcısı ya da hastalar ya da hasta yakınları değil, sağlık hizmeti sunucusu dediğimiz sağlık çalışanları, sağlık kuruluşları, hekimler, sağlık personeli de böyle algılamaya başladı. Bunun böyle algılanmasının çok önemli bir sebebi var. Sağlık hizmetlerinin Türkiye'de farkına varılmayan bir standartizasyonu ortaya çıktı. Bu bir başarıdır elbette. Ancak bu standartizasyon ne pahasına oldu? İşte sorun da burada. Evet, Türkiye'de bir hasta istediği sağlık kuruluşuna, istediği hekime gidip tedavi olabilmekte, ameliyat olabilmekte, sağlığına çare bulabilmektedir. Ancak bu ne pahasına oldu? Bu çok önemli bir şeyin yitirilmesi pahasına oldu. O da şuydu. Sağlık hizmetleri bir hizmet sektörü olarak algılandı. Sağlık kuruluşları, hastaneler, hekimler, hemşireler, sağlık çalışanları hizmet sunucusu olarak tanımlandı. Hastalar, hasta yakınları, halk ise hizmet alıcısı olarak algılanmaya başladı. Dikkat ederseniz ben de program başından beri hizmet sunucusu ve hizmet alıcısı olarak tanımlıyorum bunu. Özellikle bu kelimeleri kullanıyorum. İşte sorun da burada. Eğer siz sağlık kuruluşlarını, hastanelerini, sağlık ocaklarını sağlık sunucusu olarak, hastaları, hasta yakınlarını ve halkı sağlık hizmeti alıcısı olarak tanımlarsanız hasta müşteri haline dönüşür. İşte Türkiye'deki temel problem de bu hale dönüştü işte. Bugün artık Türkiye'nin hangi köşesine, hangi ilçesine, hangi kentine, hangi sağlık kuruluşuna, hangi hastanesine, hangi sağlık ocağına giderseniz gidin, size maalesef müşteri olarak bakılmaktadır.
Sağlıktaki şiddet olgusunu yaratan temel sorunlardan bir tanesi budur. Eğer siz hastayı müşteri haline dönüştürseniz o müşterinin sağlık hizmeti sunucusu karşısında alıcı olarak, müşteri olarak beklentileri ortaya çıkmaya başlamıştır. Ve bu beklentiler şekil ve biçim değiştirmiştir. Şekil biçim değiştirdikçe de işin bilimsel anlamdaki kalitesi ortadan kalkmıştır. İnsanlar maalesef pazardan elma alır gibi sağlık hizmeti satın almaya başlamışlar. Durum bu şu anda. Bunun şiddetle ilişkisi ne diye baktığımız zaman siz bir buzdolabı alacağınızı farz edin ve beyaz eşya ticareti yapan bir mağazaya girdiğinizi düşünün. Sonuçta aldığınız bir buzdolabıdır. Varsayalım bu buzdolabını aldınız. Evinize gittiniz, fişe taktınız. Taktığınızda baktınız buzdolabınız çalışmıyor. Neden çalışmıyor diye kapağını açıp baktığınız zaman içinin boş olduğunu, arkasında motorunun olmadığını görüyorsunuz. Ne yaparsınız bu durumda? Son derece basit bir çözüm vardır bunun. Buzdolabı aldığınız kişiye haber verirsiniz, durumu anlatırsınız, buzdolabınızın değiştirilmesini, arızalıysa tamir edilmesini istersiniz. Hiç olmadı paranızın iade edilmesini istersiniz. Peki şöyle bir davranış sergileyen gördünüz mü siz hiç? Buzdolabını satan satıcıyı gitti vurdu. Böyle bir davranış olabilir mi? Elbette bu davranış haklı bir davranış değildir. Uygar bir davranış değildir. Ancak bu davranışın gerekçeleri bulunmaktadır. Nedir o? Müşteri kendisini kandırılmış hissetmektedir. Kazıklanmış hissetmektedir. Bu mentaliteyle hareket eden bir hasta paramı verip sağlık satın alırım zihniyetine dönüştüğü için ortam, bir hasta hastalığı nedeniyle hayatını kaybettiğinde kazıklanmış buzdolabı satın almış müşteri gibi sistem tarafından kandırılmış ve kazıklanmış hissetmektedir kendisini. Çünkü kendisine sunulan sağlık hizmetinin sunuluş biçimi mükemmel ve kusursuz gösterilmektedir. Tıp biliminde %100 kavramı yoktur. Mutlak doğru diye bir şey yoktur. Şu hasta için şu hastalığın tedavisinde şu ilaç ya da şu ameliyat iyi gelmiştir. Başka hastada da varsa onun için de iyi gelecektir diye bir mutlaklık yok. Ancak olasılıklar vardır. Böylesine mutlaklığın olmadığı, kesinliğin, mükemmelliğin olmadığı bir tıp biliminde müşteri ise bunun tam tersi beklenti içerisindedir. Mutlak doğruyu, mutlak iyi, mutlak mükemmeli istemektedir. Çünkü parasının karşılığını almak istemektedir. Bu şartlar altında parasını vererek sağlık hizmeti satın alan birey parasının karşılığını alamadığında, yani hastasına bir şey olduğunda, hayatını kaybettiğinde kendisini kandırılmış ya da kazıklanmış hissetmektedir. Buzdolabı satın alan müşteri gibi. İşte Türkiye'deki insanımızın algısı, sağlık hizmetleri karşısındaki algısının değişmesiyle böyle bir durum ortaya çıkmış. Bunun temelde sorumluları kimlerdir diye baktığımız zaman Türkiye'deki sağlığın, sağlık hizmetleri alanının içinde bulunduğu durumu da kavramış oluruz.
Bu durumu yaratan, şiddet olgusunu yaratan sebepleri de ortaya koymuş oluruz. Başka sebepler nelerdir diye baktığımız zaman bir işin hasta ve hasta yakınları tarafı, bir de şiddete uğrayan hekim ve sağlık çalışanları tarafı var. Hasta, hasta yakınlarıyla sağlık çalışanları, hekimler karşılıklı iki taraf değiller. Tüm bunların hepsi bir arada bir şeylerin, yanlış giden bir şeylerin daha iyiye gitmesi için çaba harcayan insanlar aslında. Hasta, hastalığından, derdinden kurtulmak için bir sağlık kuruluşuna müracaat ettiğinde birlikte çaba harcadığı insan demektir aslında. Doktor, hekim ve sağlık çalışanları, hemşireler, sağlık personeli. Tek amaç var tüm bunların bir araya gelmesinin: hastanın iyileşmesi. Bunlar karşı taraf değiller yani. Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin sunuluş biçiminde ortaya çıkan tablo bu hale geldi ve böyle bir durum yaratır oldu. Bu durumun karşılığındaysa şimdi hekimler ve sağlık çalışanlarının da bir defans mekanizması geliştirerek, bir koruma mekanizması geliştirerek hasta ve hasta yakınlarını da karşı taraf olarak algılamaya başladıklarını görüyoruz. Bunu nasıl algılıyoruz? Bunu hekimlerin ve sağlık personelinin geçmiş yıllara göre karşılaştırdığımızda hasta ve hasta yakınlarıyla kurdukları iletişimin biçiminin değişiminde, sağlık hizmetlerinin sunuluş biçiminde görüyoruz. Zihniyet değişimi dediğimiz şey budur sağlıkta. Temel sorun da budur. Elbette bu işin ekonomik boyutları, siyasi boyutları, bilimsel boyutları, eğitimsel boyutları var. Dünyada da benzer sorunların yaşandığını görüyoruz. Bakın bugün Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en zengin ülkelerinden biri olarak kabul edilmekte ve kişi başına düşen milli gelirde ilk 10 içerisinde yer almaktadır. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık sigorta sisteminden yoksun, sağlık güvencesi olmayan 22 milyon insan yaşamaktadır. Bunlar yoksuldur. Sağlık hizmetini alacak hiçbir sigorta sistemine dahil değillerdir. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık hizmetleri sunumu sırasında, yani hastalıkların ve hastaların tedavileri sırasında yanlış tedaviler, eksik tedaviler, meslek hataları, başarısız tedaviler, yanlış ameliyatlar gibi, başarısız ameliyatlar gibi ya da ameliyatların sekelleri, tedavilerin yan etkileri gibi pek çok sebeple hukukçular tarafından mahkemelere yansıtılmış olan davaların sonucunda kazanılmış bitmiş davalardaki tazminat miktarı Amerika Birleşik Devletleri'nde 22 milyonluk sosyal ve sağlık güvencesinden yoksun insanların yarısının en az 5 yıllık sağlık hizmetlerini sağlayacak ekonomik miktara ulaşmaktadır. Amerika'da gördüğümüz bu patolojik durum maalesef Türkiye'de de kendini göstermeye başlamıştır. Düşünebiliyor musunuz ki hastaneye giden bir hasta kendisine gülümsemediği için doktorunu şikayet etmektedir. Ya da uyguladığı tedavi istediği zamanda hastanın, yani müşterinin istediği süre içerisinde etkili olmadığı için mahkemeye vermektedir.
Ya da hastanın geçmişte bilinmeyen bir hastalığı sebebiyle hayatını kaybetmesi sonucunda o hastanın hasta yakınları tarafından tedavisini yürüten ya da yürütmeye çalışan hekim mahkemeye verilmektedir. Sadece bu da değil. Uygulanan tedaviler sonrasında hastanede kendisine sunulan sağlık hizmetinden memnun olmadığı için insanlar şikayetçi olmakta ve mahkemeye vermektedirler. Verilen sağlık hizmeti dediğimiz şey yanlış anlaşılmasın. Tedavilerden söz etmiyorum. Kendilerine sunulan sağlık hizmetinin otelcilik alanından söz ediyorum. Çünkü bugün bir de otelcilik hizmetleri söz konusu olmaya başlamıştır. Sağlık hizmetleri içerisinde. Otelcilik hizmetinden memnun olmadığı için, odasının duvarı boyalı olmadığı için, kapısı kapanmadığı için, koltuğu kirli olduğu için, yatağının çarşafı değiştirilmediği için, yastığı yeterince yüksek olmadığı için gibi bu söylediğim şaka gibi görünen bu sebeplerle bile insanlar şikayetçi olmakta, mahkemelere başvurmaktadır. Neden? Çünkü siz sağlık alanını, sağlık hizmetlerini bir sektöre dönüştürürseniz, bunu sadece ekonomik boyutuna dönüştürürseniz bundan rantlanacak olan hukuk mekanizması da devreye girecek, hukukçular da devreye girecektir. Çünkü sıcak bir alandır burası. Yeni bir rant alanı doğmuştur hukukçular için, avukatlar için. İşler burada da sadece bitmemektedir. Türkiye'de dedim ki bir hasta tarafı bir de sağlık hizmeti veren insanlar tarafı var. Yani bir hekimler tarafı bir de hasta tarafı var işin. Şimdi hasta tarafına bakarsak neyi görüyoruz? Biraz önce sözünü ettiğim bu beklentilerle olgunlaşmış ve pişmiş hasta ve hasta yakını bir sağlık kuruluşuna, bir hekime geldiğinde hastalığının iyileşmesini değil, kendisine hizmet sunulmasını beklemektedir. Çünkü bugün iyileşmek kavramı çok daha karmaşık ve komplike bir kavram haline dönüşmüştür. Sadece hastalığın iyileşmesinden söz etmiyoruz. Sağlık kuruluşuna ulaşım biçiminden tutun, ilaçlarını elde etme şekline kadar. Uygulanacak tedavilerde, uygulanacak cerrahi tedavilerde, ameliyatlarda kullanılacak cihazdan tutun, doktorun giydiği kıyafete kadar. Sağlık hizmeti sunulan hastanelerin basamak yüksekliğinden tutun, camlarının temizliğine kadar. Çalışan personelin kıyafetinden tutun, doktorun saç sakalının temizliğine kadar. Pek çok şey bu sağlık hizmetinin içerisine dahil edilmeye başlanmış ve hastalar tüm bunları beklentisinin içine eklemiştir. Yani bir müşteri olarak beklenti içerisine girmeye başlamıştır. Bu da yetmemektedir. Bugün insanoğlu istediği türden bilgiye pek çok kanalla ulaşabilmektedir artık. Özellikle internet. Bilgiye internet üzerinde herkes ulaşmaktadır. Ancak bu bilgiler derinlikli değildir, sığ bilgilerdir. Yüzeyel bilgiler. Böylesi bir internet dünyasıyla haşır neşir olan hasta ve hasta yakını hemen internete başvurmakta, 10 dakika içerisinde hastalığıyla ilgili her şeyi öğrenmekte ve pek çok kez de hastane ve doktora böyle gitmektedir. Düşünün ki bir hekimin 25-30 yılda elde ettiği bilgi birikimi ve deneyimiyle bir hasta ya da hasta yakını 10 dakikalık bir internet gezintisiyle yarışabilmektedir. Ve böyle olduğunda da neyle karşılaşıyoruz? Sığ bilgi, yüzeyel bilgiyle donanmış hasta ve hasta yakınının sığ ve yüzeysel soruları ve saçma sapan soruları ve sorunlarıyla karşı karşıya kalmaktayız. Zaman zaman da hekimle bilgi yarışına girdiklerini bile görmekteyiz. Ukalalık ettiklerini bile görmekteyiz maalesef. Ama şunu asla unutmamalıyız. Dünyanın en kötü tıp fakültesinde yetişse bile bir hekim 6-7 yılda yetişmektedir. Dünyanın en zeki insanı bile olsa bugünkü internet dünyasında 10 dakika, yarım saat, 1 saat, 2 saat dolaşarak 6-7 yılda alınmış bir eğitim ve bilgi düzeyinin sahip olduğu o veriye ulaşamaz. Bu da işin hasta tarafının bir başka boyutunu ortaya çıkartmaya başlamıştır. Derinlikli ve gerçek bilgi değerini kaybetmiştir. İşte o yüzden de hasta hekime geldiğinde, tedavisi hastalığıyla ilgili bilgi aldığında, almak istediğinde doktorunun söylediklerini, hekiminin söylediklerini değil, yan komşusunun söylediklerini, akrabasının söylediklerini daha doğru gibi algılamaya başlamıştır. Çünkü derinlikli bilginin değeri kalmamış. Sığ bilgi etrafı, yüzeysel bilgi etrafı sardıkça, dev dalgalar halinde insanoğlunu kuşattıkça gerçek bilimsel bilgi değerini kaybetmiştir. Tek başına bu da değil tabii ortada duran manzara. Bir başka bu gerçeklik daha var. Sağlık hizmetlerindeki değişim ve reformlarla birlikte sağlanan en önemli sonuçlardan bir tanesi hastanın sağlık hizmetine ulaşımı ve erişimi kolaylaşmıştır. Her insan istediği sağlık kuruluşuna çok kısa sürede gidebilmekte ve hatta çok kısa sürede kendisine ulaşılabilmektedir. Eskiden bir hasta bir ambulans çağırıp telefonla haber verip kendisine yardım gelinceye kadar hayatını kaybederdi. Aradan saatler geçerdi. Oysa bugün dakikalardan söz ediyoruz. Yaşadığınız yere size en yakın yerden, bir yerleşim yerinden ambulansın ulaşması dakikalarla ölçülmektedir. Yani sağlık hizmetlerine erişim ve ulaşım kolaylaşmıştır. Ama bu bir ekonomik alan doğurmuştur. Rekabet dediğimiz alanı doğurmuş. Yani kalite artırılmaya çalışıldıkça, hizmet standardı yükseltilmeye çalışıldıkça, işin ekonomik boyutu devreye girdikçe, hasta müşteri olarak algılandıkça rekabet ortaya çıkmıştır. Rekabet kendi içinde iyilerin yapılmasını sağlamıştır. Ancak sağlık hizmetinin bilimsel kalitesini artırmamıştır. Yüzeyde görünen kaliteyi artırmıştır. Binalarımız daha güzel, daha cafcaflı, daha renkli, daha ışıl ışıl, insanlarımız daha güzel, daha çok. Ancak bilimsel tıbbi niteliklerin artmasına, kalitesinin artmasına yaramamıştır bu. Bunu sağlamamıştır. Peki neden sağlamamıştır? İşte burada da karşı tarafa geçiyoruz. Yani sağlık hizmeti sunucuları dediğimiz sağlık çalışanlarına geçiyoruz. Yani hekimlere, doktorlara bakıyoruz. Durum nedir diye. Maalesef Türkiye'de sağlık hizmeti alanında yürütülen çalışmalarla birlikte bilimsel eğitimde ciddi problemler yaşanmıştır. Yaşanmaya da devam edilmektedir.
Bugün üniversitelerimizin, tıp fakültelerimizin içinde bulunduğu durumu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Çok da iyi değil. Şunu çok açık net söyleyebiliriz artık. Türkiye'de sağlık reformu adı altında yapılan bütün bu değişikliklerle birlikte şöyle bir manzarayla karşı karşıyayız. Üniversitelerin bilimsel olarak içi boşaltılmıştır. Peki üniversitelerin bilimsel olarak içi nasıl boşaltılır? Son derece basit bir şekilde. Üniversitelerin içini bilim adamları doldurur. Bilim insanları doldurur. Eğer siz üniversitelerde bilim yapan, bilim üreten bilim adamlarını, bilim insanlarını orada tutamazsanız, barındıramazsanız, orada yaşatamazsanız onlar üniversitelerden koparlar ve üniversitenin içi boşalır. Böylece üniversitelerin, tıp fakültelerinin göreceli olarak bilimselliği azalmış olur. Hele bir de siz bunu Türkiye'nin tüm şehirlerine sayısını 2'ye 3'e katlayarak da artırırsanız o zaman içi boş tıp fakülteleri ortaya çıkartmış olursunuz. Hem siz üniversitelerde öğretim üyesini tutacak koşulları yaratmayacaksınız. Üniversitelerin içinin boşalmasına sebep olacaksınız. Bir de bunu yaygın hale getireceksiniz. 21 tıp fakültesini 120 tıp fakültesi haline dönüştüreceksiniz. Burada da ciddi bir kalite sorunuyla karşı karşıya kalmıştır Türkiye maalesef. Bir tarafta tıptaki kalitenin ne olduğunu bilmeyen hasta, bir taraftaysa bilimsel niteliğini kaybetmeye başlamış hekim. Alıcı satıcı, sunucu tüketici ilişkisi ortaya çıkan Türkiye'de sağlıkta kalite artmış gibi görünmekle birlikte tüm bu tabloyu özetlediğimizde gerçekte bilimsel tıbbi kalitesi azalmış, görünen kalitesi artmış ancak temel bilimlerdeki en büyük eksikliğimiz olan tablo burada da kendisini göstermiştir. Nedir o? Teknolojik gelişmişlik. Tıpta da teknolojik yenilikleri çok hızlı takip ediyoruz. Uygulamaya sokuyoruz. Pratikte başarılıyız. Tekniğimiz çok iyi. Yani işin teknisyenlik tarafı çok iyi. Çünkü teknolojiyi transfer ediyoruz. Niçin? Para için. Sağlık alanını bir sektöre dönüştürdüğünüzde, işin içine ekonomik ilişkiler girdiğinde teknoloji transfer etmeniz işin ekonomik boyutunu da büyütmektedir. Yani daha kolay para kazanmaktasınız. Bugün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de herhangi bir hastanede, bir sağlık kuruluşunda tıpla ilgili yeni bir teknolojik yenilik geldiğinde bu bir reklam aracı olarak kullanılmaktadır. Oysa bu teknolojiyi yaratan tıp biliminin temel ilkeleri ve temel doğrultuları kaynak alındığında Türkiye'nin bu konuda sınıfta kaldığını hepimiz biliyoruz. Neden bir hasta ya da hasta yakınının sağlık çalışanı veya da hekime ya da doktora şiddet uyguladığının arka planında yatan kocaman problemleri görebiliyoruz. Bu problemlerin bugünden yarına hızla, hızla düzelmesinin imkanı yok elbette. Bunun için çözümler üretilmek zorundadır. Ama çözümler üretilmesi için çok temel bir ön koşulumuz var. Türkiye'de toplumsal katmanların tümü, Hastalar, hasta yakınları, müşteriler, sağlık sunucuları, sağlık politikası üretenler, bu memleketi idare edenler, ekonomistler, yatırımcılar, sanayiciler, hastane sahipleri, sağlık kuruluşu yöneticileri, doktorlar, eğitimciler, herkesin şapkasını çıkartıp önüne koyması gerekiyor. Tüm bunlarla birlikte Türkiye'de tıp biliminin gelişmesini nasıl sağlayabiliriz? Teknolojik değişim, dönüşüm ve transferle birlikte satıcı-müşteri ilişkisiyle bu işin düzelmesi mümkün değildir. Dünyada bunun örnekleri yaşanmıştır. Umuyoruz ki geçtiğimiz 10 yıllık süre içerisinde Türkiye'de sağlık alanında ortaya çıkan bu ciddi değişim, dönüşüm ve reformlar bu sorunların bitirilmesi için de yeni adımların atılmasına vesile olur. Eğer böyle olursa sağlık alanında yaşadığımız şiddet olgusu da minimuma inecektir. Niçin minimuma inecektir dedim, onun da çok basit bir sebebi var. Çünkü elbette hem yapılan işin doğasından hem de yaşamdaki olasılıklar sebebiyle kötüler olacak. Mükemmellik yok dediğim gibi. Yani meslek hatası olan hekim olacaktır. Yanlış yapan doktor olacak, kötü hekim olacaktır. Onları ortadan kaldırmanın mümkünü yoktur ama en aza indirilebilir, minimize edilebilir. Minimize etmenin yöntemi de hastaların beklentilerinin bir müşteri gibi olması değil, bir hasta olarak iyileşme beklentileri olması gerekiyor. Eminim ki gelecek yıllarda hastalar bunu aramaya başlayacaklardır. İyi hastane, iyi hekim, kaliteli hekim, bilimsel tedavi uygulayan hekimin peşine düşecektir. İşte bu yapıldığında, iyi olanın değeri bilindiğinde, kötü olanın değersizleştiğinde meslek hataları da hastaya karşı kusurlar da azalacaktır. Şöyle düşünün, son derece basit bir mekanizması var bunun. Bilimsel kriterler içerisinde, bilimsel sınırlar içerisinde iyi sağlık hizmeti veren, iyi tedavi uygulayan, iyi ameliyat yapan doktor değerlenirse eğer, yani derinlikli bilgi değerli hale gelirse eğer, yüzeyel bilgi değersizleşirse eğer, kötü doktor değersiz hale gelirse eğer, bu şartlar altında hastalar daha seçici davranmak durumunda kalacaklar. Seçmek iyi seçmek demek. O zaman hata kusur da azalacaktır. Bu anlamda baktığımız zaman atılması gereken en önemli adımlardan bir tanesi de budur. Türkiye'de sağlık hizmetlerinin sunuluşunda bilimsel kriterler doğrultusunda, tıbbi bilimsel kriterler doğrultusunda denetim uygulanmamaktadır. Türkiye'deki sağlık hizmetlerindeki denetim yüzeyseldir ve daha çok ekonomik denetimdir. Bilimsel denetim uygulanmamaktadır. Hangi hastanenin ne kadar bilimsel tıbbi kriterleri yerine getirdiğine bakılmamaktadır. Ve maalesef şu anda bu kimsenin de umurunda değildir. Ne hastaların, ne sağlık çalışanların, ne hekimlerin, ne sağlık kuruluşlarının, ne devletin, ne devlet politikacılarının umurunda da değildir. İş sadece ekonomik boyutlarıyla ele alınmaya çalışılmakta, siyasi boyutlarıyla ele alınmaya çalışılmaktadır. Sürçülisan ettiysek affola. Ben Şaban Beyazpınar, huzurlarınızdan ayrılırken sağlıkla ve iyilikle kalın. Hoşça kalın.